Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda Niloya'nın doğum günü olacak. Hadi başlayalım. Evde hiçbir şey kalmamış. Niloya, ben markete gidiyorum. Sen burada kal, tamam mı? Tamam. Maskemi de taktım, artık gidebilirim. Artık ihtiyaçlarımı alabilirim. Bir yumurta, bir elma, 3 tane havuç, bir de kivi. Artık eve gidebilirim. Artık ellerimi yıkayabilirim. Krema yapıyorum. Kekimiz hazır. Kremayı da üstüne sürüyoruz. Pastamız hazır. Yanına tatlılarımız. Meyve sularımız da hazır. Niloya'yı çağırıyorum. Niloya, Niloya. Efendim anneciğim. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, benim de bir Dersler TV diye kanalım var. Bu hafta içinde video yüklemek istiyorum. 6. sınıflar için dersler var. İlerleyen zamanlar için başka sınıflar için ders anlatabilirim. Benim kanalıma Dersler TV'ye de abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.